Hale getirildi. Şimdi ekranlarınıza terör örgütü P K K'nın iyice kan kaybettiği operasyonların bilançosunu getireceğiz.
MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonlarıyla terör örgütü P K K'ya ağır darbeler indiriliyor. Başarılı operasyonlarla terör örgütünün üst düzey isimleri tek tek etkisiz hale getiriliyor. O isimlerden biri terör örgütü P K K K C K kurucularından Fuat Kod adlı Ali Haydar Kaytan'dı. Terörist Kaytan, Irak'ın kuzeyine düzenlenen ortak operasyonda öldürüldü. K C K Yürütme Konseyi üyesi Kaytan, terör örgütünün üst düzey yedi ismi arasındaydı. Öldürülen terörist arananlar listesinde kırmızı kategoride yer alıyordu. iki bin on altı yılında Ankara'daki Merasim Sokak ve Güven Park saldırılarının talimatını da veren kişiydi. Terör örgütü P K K'nın sözde Merkez Komite üyesi Nazlı Taşpınar'ın yerini de istihbarat buldu. Kırmızı kategoride aranan terörist, Irak'ın kuzeyi Gara'da düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirildi. Nazlı Taşpınar, örgütün bir dönem sözde kadın yapılanmasının da genel sorumlusuydu. MİT'in Irak'ın kuzeyi Gara'da düzenlediği bir başka operasyonda terörist Nihat Gören etkisiz hale getirildi. Botan Kod adlı terörist, P K K K C K'nın sözde dış ilişkiler sorumlularındandı. Yurt içinde Eren Kış operasyonlarıyla yine sözde yöneticiler etkisiz hale getirildi. Bitlis'te Eren Kış yedi operasyonu kapsamında etkisiz hale getirilen altı teröristten ikisi terörden arananlar listesindeydi.